Maserati, gecenin keyfine bak. Kolumda
Bu şey değil mi ya? Kaç kurtar kendini benden, kaç kurtar kendini benden. Daha dün iyi bir melektim ama değil şeytanım ben.
çantam.
Senden nefret etmiyorum ama şarkın eğlenceli ve emek olmuş bence. Bu arada şarkımı ezberlemişsin. Ama senle de çok dalga geçmişlerdi Merve Bella dediğinde yayında. Sen de benim nakaratıma dalga geçmişsin. Ama sen bunun için ağlamıştın hatırlarsan. Ben ağlamayacağım, güzel bir şekilde cevap vereceğim. Şarkıyı çok iyi ezberlemişsin bu arada. Devamı gelecek.
Pembe Chanel Vuitton gibi. Artık sokak podyum yürü.
Buse kurban olayım bana söyle. Aa ne güzel kafiye oldu lan. Buse kurban olayım bana söyle. Sen beni seviyor musun? Yoksa bana uyuz mu oluyorsun? Benden nefret mi ediyorsun? Tam olarak ne istediğini söyler misin benden? Çünkü bir canlı yayını görüyorum. Buse şarkımın şarkıma dalga geçmiş ya da benimle herhangi bir şekilde dalga geçmiş. Bir, bir şeyine bakıyorum, canlı yayınına bakıyorum. Şarkıyı çok beğendiğini söylemiş. Arkadaşlar linçlemeyin falan filan. Yani tam olarak ne yapmak istediğini anlamadım. Bir gerçekten açıp eğlenerek dinlediğini ve söylediğini görünce beni sevdiğini düşünüyorum bazen. Ama sonra diyorum ki Merve <laughs> gerçek değil, bu doğru değil. Sadece
Yani sana karşı büyük bir nefret beslemiyorum. Sana nefret beslemiyorum aslında Merve ben. Seni tanımıyorum çünkü nefret beslemek için. Seni bir kere gördüm. Onda da zaten gayet güzel konuştuğumuzu düşünüyorum, normal. Nefret etseydim konuşmazdım ki, ben nefret ettiğim insanlarla konuşmuyorum yani. Selam da vermiyorum. Gerçekten Allah'ın selamını bile vermiyorum.